Milyonlarca emekli merakla bekliyor. En düşük emekli maaşı için yeni tahminler belirlendi. Emeklilerin yeni dönem zamlı maaşları için son viraja girildi. Türkiye İstatistik Kurumu 5 aylık enflasyonu %22,72 olarak açıkladı. Gözler 3 Temmuz'da açıklanacak Haziran ayı enflasyon rakamlarına çevrildi. Haziran enflasyonunun açıklanmasıyla yılın ilk ayına ilişkin enflasyon farkı belirlenecek. Emekli ve memurların maaş zammı da ortaya çıkacak. Maaş zammı döneminin gelmesiyle emekliler tarafından kök maaş ve en düşük emekli maaşı açısından bazı kafa karışıklıkları yaşanıyor. Peki kök maaş nedir? En düşük emekli maaşından farkı ne? Kök maaşlara bir düzenleme yapılacak mı? En düşük emekli maaşı için beklenti ne? Merak edilen yanıtları ekonomist Muhammet Bayram cevapladı. Bayram kök maaşın asıl prime esas ücret olduğuna dikkat çekti. Prime esas ücret üzerinden oransal zamlar yapıldığını anlattı. Sene sonunda %25 zam yapılacaksa prime esas kazanç üzerinden yapılacağını aktardı. Örnek verdi.
Eğer sizin kök maaşınız 8 bin liraysa ve tahmini 6 aylık enflasyon farkının %25 olduğunu düşünürsek, eğer en düşük emekli maaşı olan 10 bin lira rakamı hiç arttırılmazsa siz oransal zamdan faydalanamayacaksınız demektir. Çünkü sizin maaşınız 10 bin liraya tamamlanıyor.
Ekonomist Bayram en düşük emekli maaşının 15 bin liraya çıkması durumundaysa üzerinin devlet tarafından tamamlanacağını aktardı.
8 bin liranın 25'i 2 bin liradır. Bunu eklediğinizde 10 bin lira yapıyor. Eğer en düşük emekli maaşı 15 bin liraya çıkarsa sizin de kök maaşınız 8 bin liraysa maaşınız 10 bin liraya çıkacak. Ancak devlet sizin maaşınızı 15 liraya tamamlayacak.
Bayram en düşük emekli maaşı için tahmininin %50 artışla 15 bin lira olduğunu vurguladı. Kök maaş düzenlemesi gerektiğini de savundu.